Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda yirmi üçüncü bölüm ikinci dereceden denklemlerin oryantasyon testi ikincisiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi hangisidir diye sorulmuş. Şimdi elimizde dördüncü dereceden bir denklem mevcut. Fakat biz ikinci dereceden denklem çözmeyi bildiğimiz için buradaki x kareye a diyerek burayı ikinci dereceden bir denkleme dönüştürmeye çalışalım. X karenin a olduğu durumda x üzeri dört bunun karesidir. Dolayısıyla a kare olacak. Eksi yirmi dört a eksi yirmi beş eşittir sıfır dediğimiz zaman şimdi çarpanlarına ayırarak buradaki a'yı bulmaya çalışırsak a'mız yirmi beş veya a değerimiz eksi bir olacaktır. Şimdi biz a'ya x kare demiştik. O halde x karenin yirmi beş ve x karenin eşittir eksi bir olduğu durumları değerlendirelim. X karenin yirmi beş olduğu durumda bunu sağlayan x değerlerimiz beş veya eksi beş olacaktır. Fakat bir sayının karesi negatif olamaz. Dolayısıyla buradan kök gelmeyecek. O halde denklemimizin çözüm kümesi D şıkkı olacak. İkinci sorumuzda da yine aynı şekilde değişken değiştirelim. Her ikisinde de x kare eksi üç x mevcut. Biz buna a dediğimiz zaman bu denklem a kare eksi iki a eksi sekiz eşittir sıfıra dönüşmüş olur. Şimdi çarpanlarına ayırırsak eksi dörde artı iki diyelim. Buradan a'mız dört veya a'mız eşittir iki olurken biz x kare eksi üç x a demiştik. O halde x kare eksi üç x eşittir dört veya x kare eksi üç x'imiz eşittir iki olacaktır. Şimdi dördü diğer tarafa eksi olarak geçirdik. Eşittir sıfırlayalım. Aynı şekilde ikiyi de sola eksi olarak geçirelim ve burayı da sıfırladığımızda şimdi çarpanlarını ayırırsak bir kökümüz dört, bir diğer kökümüz eksi bir olacak. Burada ise bu kökümüz eksi iki idi. Dolayısıyla bu tarafa attığımızda artı iki olacak. Hemen burayı düzeltelim. Şimdi ikiyi çarpanlarına ayırdığımızda eksi iki ve eksi bir. Buradan ise köklerimiz x eşittir iki ve x eşittir bir gelecek. Bu durumda çözüm kümemiz eksi bir, bir, iki ve dörtten oluşacak. Yani cevabımız E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzda bu denklemin çözüm kümesini beş adımda buluyor. Kaçıncı adımda hata yapıldığı bize sorulmuş. Şimdi burada iki üzeri x'e t denmiş. Şimdi iki üzeri x'e t dediğimiz zaman burası iki üzeri x'in karesi yani t kare olacak. Burası iki üzeri x çarpı iki çarpı üç olduğuna göre altı t artı sekiz eşittir sıfır olacak. Şimdi çarpanlarına ayrılmış t t. Burayı da dörde iki eksiye eksi dendiği zaman çarpanlarına da doğru bir şekilde ayrılmış. Köklerde t eşittir iki ve t eşittir dört olarak bulunup çözüm kümesi iki ve dörttür denmiş. Fakat bu denklemde t'li bir değer zaten yok. Bu denklemin çözüm kümesi x'e bağlı değerlerdir. Dolayısıyla bizim bu t'lerden faydalanıp x'leri bulup buradaki çözüm kümesini onları yazmamız gerekirdi.
Dolayısıyla yapılan hata çözüm kümesi yazılırken burada beşinci adımda olmuştur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bu denklemin çözüm kümesini bulabilmek için payda eşitleyerek de yapabiliriz. Fakat burayı iki parantezine aldığımız zaman buradaki kesirlere bakarsak x eksi beş bölü x artı bir, burası da x artı bir bölü x eksi beş, yani aslında bunlar birbirinin ters çevrilmiş halidir. Dolayısıyla biz mesela x eksi beş bölü x artı bir eşittir a'dır dersek burası iki a olurken bu onun ters çevrilmiş hali. Dolayısıyla eksi bir bölü a olup eşittir bir olacaktır. Şimdi hepsini a ile çarparsak iki a kare eksi bir eşittir a'dır diyelim. Hepsini bir araya geçirdiğimizde iki a kare eksi a eksi bir eşittir sıfır olacak. Çarpanlarını ayırırsak bire bir diyelim, eksiye artı dediğimizde a değerimiz bir veya bir a değerimiz de eksi bir bölü iki olacaktır. Fakat biz x'i bulmak istiyoruz. E bu durumda x eksi beş bölü x artı bir eşittir bir için ve x eksi beş bölü x artı bir değerinin eksi bir bölü iki olduğu durumlarda şimdi x'e gitmeye çalışalım. İçler dışlar yaparsak x eksi beş eşittir x artı bir gelirken buradan eksi beşin artı bire eşit olduğunu elde ettik. Fakat bunlar birbirine eşit olmadığı için buradan bir çözüm kümemiz gelemeyecek. İkinci durumda içler dışlar yaparsak iki x eksi on eşittir eksi x eksi bir diyelim. Buradan üç x eşittir dokuz olurken x değerimiz üçe eşit olacaktır. Dolayısıyla çözüm kümemiz de A şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuzda bu denklemin çözüm kümesini bulabilmek için öncelikle köklü ifadeyi yalnız bırakmaya çalışalım. Daha sonra kökten kurtulabilmek için her iki tarafın karesini aldığımız durumda birincinin karesi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Burada kare kökü götürecek. Burası da x artı üç olacak. Şimdi hepsini bir araya geçirirsek artı altı eşittir sıfırı elde etmiş olacağız. X x diyelim. Eksi altıya eksi bir dersek buradaki köklerimiz altı ve bir olarak gelecektir. Fakat köklü ifadelerde bulduğumuz bu kökleri burada yerine koyup denememiz gerekecek. Çünkü köklü bir ifade burası çift kuvvetten kök olduğunda sıfırdan büyük eşit olmalıdır. Negatif bir değer alamaz. Dolayısıyla altıyı burada denediğimiz zaman pozitif olduğu için bunu kök olarak alabiliriz. Fakat biri koyduğumuzda köklü bir ifade eksi ikiye eşit. Çift kuvvetten kökün negatif olamayacağını, dolayısıyla x eşittir birin kök olamayacağını söylediğimize göre cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzda bize verilen modellemede yeşil yıldız içindeki sayıyı mutlak değer c karesi eksi üç a olarak yorumluyorsak burası x kare eksi üç x olacaktır. Pembe olan yıldız görüntüsünde de içeride gördüğümüz sayının üç katını alıp iki ekliyoruz ve mutlak değerini aldığımızda eksi on iki artı ikiden mutlak değer eksi on ki buradan da on elde etmiş olacağız.
Şimdi bu denklemin kökleri x bir ve x ikiymiş. O halde bu kökleri bulmaya çalışırsak buradan x kare eksi üç x eşittir on veya x kare eksi üç x eşittir eksi on diyelim. Şimdi hepsini bir araya geçirdiğimizde eksi on eşittir sıfır veya x kare eksi üç x artı on eşittir sıfır dediğimizde buradan deltayı incelersek dokuz eksi dört bir çarpı on sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla buradan reel kök gelemeyecek. O halde buradan kök bulmaya gidersek eksi beş artı iki dediğimizde bir kökümüz beş, bir diğer kökümüz ise eksi iki olacaktır. Yani burada şimdi beş ve eksi ikiyi yerleştirirsek mutlak değerce içerideki sayının eksi dört katını aldık. Eksi yirmi ve iki ekledik. Çarpı diyelim. İçerideki sayımız eksi iki idi. Eksi dört katını aldık. sekiz ve iki eklediğimizde burası on olurken burası eksi on sekizin mutlak değeri yani on sekiz olacak ve sorumuzun cevabı da D şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzda buradaki köklü ifadeyi biz kök içinde eksi bir çarpı kök kırk dokuz diye düşündüğümüzde kök kırk dokuz bize yediyi verirken kök içinde eksi birin i olduğunu biliyoruz. Eksi diyelim. Kök seksen bir dokuz kök içinde eksi i olacak. Aynı şekilde artı kök yüz kırk dört on iki olurken kök içinde eksi de bize i'yi verecek. Şimdi işlemlerimizi yaparsak on dokuz i'den dokuz i'yi çıkardığımızda sorumuzun cevabı on i olur arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda x kare eşittir eksi yirmi beş deyip her iki tarafın kökünü aldığımız durumda gitti gitti çıktı mutlak. Burası da eşittir beş i olacaktır. Bu durumda x değerimiz ya beş i veya x değerimiz eksi beş i olup çözüm kümemiz D şıkkı olmalıdır. Dokuzuncu sorumuzda i üzeri dördün biz bire eşit olduğunu, dolayısıyla dördün katlarındaki tüm kuvvetlerinde aslında bire eşit olduğunu biliyorsak buradaki sayıların dört ile bölümünden kalanı bulmalıyız. yirmi altıyı dörde böldüğümüzde yirmi dört kalan iki olacak. Yani burası i kare oldu. seksen dört dördün tam katıdır. Dolayısıyla burası i üzeri bire eşit olacak. bin dokuz yüz altmış üç için ise son iki basamağın yani altmış üçün dört ile bölümünden kalanı bulmamız yeterli ki bunun da üç olduğunu biliyorsak bu da i küpe eşit olacaktır. Şimdi i karenin biz eksi bir olduğunu biliyoruz. Buradan i geldi. i küpün de eksi i olduğunu biliyorsak bunlar birbirini götürürken cevabımız eksi bir olur. on ikinci sorumuzda i'nin üzerindeki dört ve dördün katlarını attığımızda kalana bakmamız yeterli olacak. sekizden dördün katıdır. Dolayısıyla bunu atmış olduk. beşin içindeki dördü de attığımızda burası aslında i olacak. on iki dördün katıdır. Dolayısıyla bunu attığımızda i üzeri eksi üç. Şimdi buna bir artı dört eklersek burası bir olurken burası da i olacak. Şimdi burada sekiz n dördün katı bunu attık. Eksi on dördü de pozitif yapabilmek için dördün katı olan on altıyı eklediğimizde i kare yani buranın da eksi bir olduğunu biliyoruz. Şimdi burada İşlemleri soldan sağa doğru uygulayıp bağlantılı olan kutu içine yazacağız. İ'den i'yi çıkardığımızda burası sıfır oldu. İ'yi eksi bire böldüğümüzde burası eksi i oldu. Şimdi bu ikisini topladığımızda sıfır artı eksi i'den sorumuzun cevabı eksi i olup B şıkkı olmalıdır. on birinci sorumuzda Z bir ile Z iki birbirine eşit olduğuna göre reel kısım yani üç a eksi bir, buradaki reel kısım eksi yediye eşit. Yani üç a eşittir eksi altı dersek a değerimiz bu durumda eksi iki olacak. İmajiner kısım beş de imajiner kısım b eksi ikiye eşit olacaksa buradan b değerimiz de yedi olacaktır. Şimdi bize A B toplamı sorulmuş. Bu ikisini topladığımızda cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. on ikinci sorumuzda ön yüzü sarı arka yüzü mavi renk olan on kartın her birinin ön arka yüzlerinde birden ona kadar tam sayıların tamamı her kartta bir sayı olacak şekilde yazılıp ön yüzde yazılan n sayısı artı n'yi, arka yüzde sayılan sayı ise o sayının eksilisini ifade ediyor. Yani sarı olan pozitif, mavi olan ise negatif olduğunu biliyoruz. Şimdi bu denklemin kökleri üç ve beş olarak verilmiş. Bir kere mavi olan üç aslında bize eksi üç, sarı olan beş, beş demek. Şimdi bu denklemin köklerini bulmaya çalışırsak x x, buraya da eksi beşe artı üç dediğimizde bunu sağlamış oldu. Dolayısıyla köklerimiz x eşittir beş ve x eşittir eksi üç olduğuna göre aslında birinci öncülümüz doğrulanmış oldu. Şimdi ikincide hemen çarpanları bulmaya çalışırsak yirmi sekizi yedi ve dört diye çarpanlarına ayıralım. Artıya eksi dediğimizde bir kökümüz eksi yedi, bir kökümüz ise dört olacaktır. Şimdi sarı olan dört artı dördü, mavi olan yedi ise eksi yediyi ifade ediyor. Dolayısıyla ikincisi de doğrulanmış oldu. Hemen üçüncüye bakarsak bu denklemin çözüm kümesi öncelikle x kare eşittir dört, yani x eşittir iki veya x eşittir eksi iki olacaktır. E, dolayısıyla burada sarı olan iki artı ikiyi ifade ederken bir de mavi iki ile eksi ikiyi ifade etmemiz gerekecek. Dolayısıyla üçüncüsü yanlış olup cevabımız B şıkkı olacaktır. on üçüncü sorumuzda köklerinden biri beş artı üç i olan gerçel katsayılı ikinci dereceden bir denklem varsa bu köklerin biri beş artı üç i olduğunda bir diğer kökümüz bunun eşleniği olan beş eksi üç i olmalı ki gerçel katsayılı bir denklemimiz oluşsun. Şimdi bu denklemi yazmaya çalışırsak x kare eksi kökleri topladığımızda bunlar birbirini götürdü on x artı diyelim kökleri çarptığımız durumda ise beş eksi üç i ile beş artı üç i'yi çarparsak elimizde iki kare farkı olacak. Dolayısıyla birincinin karesi eksi ikincisi üç i'di. üç i'nin karesini alırsak dokuz i kare ki i kare eksi bir olduğu için burası artı olacak. Yani yirmi beş artı dokuzdan buranın otuz dört geldiğini görüyoruz. O halde sorumuzun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar.